Bugün arkadaşım Feride ile birlikte sinemada bir gece geçireceğiz. Sinemanın müdürünün bizim içeride olduğumuzdan haberi var. Ama içeride hiçbir şeyden haberi olmayan bir güvenlik var. Biz de güvenliğe hiç yakalanmadan içeride vakit geçirmeye çalışacağız.
Seni Allah kahretsin.
Arkadaşlar yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Yes, Taksim delisi Mert. Yes, kasetim var. Benim...
Ya rezil oluyoruz.
Ya dur dur seni şeyi sunacaktım.
Rezil oluyoruz. Rezil oluyoruz.
Tam seni sunuyordu arkadaşlar yanımda.
Taksim'in ortasında bağırıyor ya.
Ben Taksim delisiyim. Bak beni bağırttırma. Deliyim ben. Deliyim ben ha. Ben bir kere ikinci katta sınıftan atlamıştım.
Anksiyetem var benim, bak gebertirim seni.
Bak gel bugün sosyal anksiyeteni aşıyoruz.
Hayır öyle bir şey değil o.
Feride! Bak var bir kere benim adım var. Mert de. Ya burası zaten deli dolu la. Var, Mert ya. Hey! Bana bak. Arkadaşlar bugün sizlerle bu kadar sesin üzerine sinemaya gizlice gireceğiz ve yanımda Feride Özdinç. Oo! Evet arkadaşlar bugün sinemaya gizlice gireceğiz. Bu benim kanalımdaki ilk gizlice girme videosu olacak. Hey!
Nasıl yani?
İlk kez bir yere gizlice giriyorum.
Mesela yani.
Mesela yani.
Mesela yani. Mesela rap yapalım mı?
Ee, dur dur daha kubi okuyacağız. Hadi yapalım o zaman.
Mesela yani.
Gördüm ben mesela yani. Arkadaşlar şimdi gizlice giremiyoruz buraya. Çünkü burası çok korunaklı bir yer olduğu için. İlk önce müzesine gireceğiz. Müzesini gezip içeride saklanabileceğimiz... Dur oğlum yaklaş, duyacaklar. <laughs> Şimdi son sinemadan çıktılar. Biz müzeye gireceğiz. Ee, müzede krokisine bakmam lazım. Saklanacak bir yer bulacağız.
Müzeye de bakacak mıyız?
Evet müzede gezeceğiz zaten. Şu an müzenin içinde gezeceğiz.
Tamam.
Sonra orada bir yere saklanıp orada kalmamız lazım.
Bak rezil ol.
Oğlum burası nasıl bir yer?
Burada ne fotoğraflar çıkar he.
Kız buraya gelelim gündü.
<gasps>
Aha. Bir şey diyeceğim, biz burada
Oo! Ah!
biz burada her yere saklanabiliriz.
Ay saklanmayalım.
Burası öyle bir yermiş ya. Allah! Oğlum burası eski Türk filmleri müzesi resmen.
Aa, Kemal Sunal.
Gerçek mi?
Ah be.
Ona saygı duruşunda duruyorum. Üşüyoruz kral.
Ben mesela korkuyorum şu an.
Kral üşüyoruz. Elini öpeyim.
Ya bir anda bize bakarsa?
Öpebilir miyim elini acaba? Oğlum ne kadar benziyor İsa gibi. Feride sen bu yakından baktın mı?
Alo.
Görüşürüz paşam.
Mert geliyorlarmış.
Kim geliyormuş?
Seni almaya.
Yiğit. Sen de şunu da çek. Nasıl çekiliyor bu Yiğit? Arkadaşlar Yiğit bugün konuğumuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yiğit artık sakat.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Korkunç duruyor.
Gece burada kalsam ben çok korkarım.
Gerçek, çok gerçekçi.
Şey film yapacağız şimdi seninle. Ufak bir şey çekeceğiz dizi.
Tamam, ne çekeceğiz?
Ne çekeceğiz?
doksanlara gitsin Tuğçe, buraya doksanlar efekti.
Evet tamam, şimdi biz böyle yürüyoruz. Ey önüne bak lan. Bizi Fight Club. doksanlar. Feride öbür tarafta intikamımı alacağım. Tamam, burayı çok önemli Nuri Bilge Ceylan izleyecek. Arttırılmış gerçeklik odası. Evet.
Tabii çekiyor kutu.
Oğlum müzik ötmeye başladı. Buraya gel bakayım. Buraya gel. Aha, bunu hatırlıyor musun sen? Para sayma sahnesi var.
Bak.
Dur yazıyor dur.
Bak.
O caminin krokisi.
İnsanlar bak böyle yapınca diğerlerini görüyorum.
Aa, acaba buranın krokisi mi lan? Oha, Feride gel, at koşuyor.
Kanka ben sadece siyah bir şeyler görüyorum.
Çok yakından baktığın için olabilir.
Eserlere dokunmaman gerekiyorsa dokunmayacaksın.
Eser Yenenler'e mi?
Kes sesini, komiksin.
<laughs> Ha, burada da Yiğit Balmumu var arkadaşlar. <laughs> Yiğit Balmumu.
Parmak kırık ama.
Yok, parmak kırığını bile yapmışlar ya. <laughs> Bakayım, dişler eski değil ama. <laughs> Dişler yeni. Oğlum ne geliyor oradan?
Kanka Atatürk.
Fena bir ses geliyor.
Kanka.
Bayramdır. Kutlu olsun. Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Çok iyi.
Gel Memduh senin adın bugün. Senin adın Memduh. Bizim tuvalete gitmemiz lazım artık. Bir şey diyeceğim Yiğit, sen adamı oyalasana, sürekli gelmesin bizim peşimize.
Hala gezmek istiyorum.
Şu diğer kameraların da detaylarını toplayayım da kullanırız.
Tamamdır, çıkıyoruz biz de.
Onlar indiler. Çıktılar. Güvenlik gelmişti zaten az önce. beş dakika diye. Ben de son detayları falan toplayacağım.
Teşekkürler.
Tamam işte. Oğlum orası erkek erkek erkek.
Kokusundan belli. Ne oluyor?
Çabuk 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 birileri geliyor.
<gasps> Mert, Mert.
Feride şuraya.
<laughs> Şuraya bakalım biri var mı? Bu Mert korkayla biz oraya on günde anca gideriz. Kimse de yok vallahi kameradan başka.
Sinema kapattık.
Kimse yok. Ay yoruldum, şu ceketi bir çıkarayım.
Feride.
Kanka şuralara bak.
Bizim buraya acil girmemiz lazım. Ben hayatımda hiç girmedim. Sen girdin mi?
Ne garip. Ben de hiç girmedim.
Ne güzelmiş.
Mert, şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Yarış.
Evet, aklından bir sayı tut.
Dört.
otuz sekiz. İlk o koltuğu bulan kazanır.
Has. Evet ben buldum.
dört falan değil o.
Kandırdım kandırdım.
on dört o. dört bulacaksın.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Tek rakamlar yok. altı, sekiz, on diye gidiyor. Feride nereye gidiyorsun?
otuz sekizi bulmaya.
Of ben biraz dinlenmem lazım. Çok yoruldum. Feride, oğlum Feride nereye gidiyorsun? Arkadaşlar genel base'imizi burayı tutacağız. Çünkü müdür bey dedi ki bu salona bakmayacaklar. Geliyor diyor, birisi geliyor diyor. Tuğçe kaç saklan. Söndür söndür.
otuz sekize git. Beni bir dinle.
Feride.
Kimse yok, kalk.
Ha tamam. Beni böyle arada uyarın tamam mı? Ben çok büyüğüm. Ee, popcorn alalım. Bu sinema bizim ana base'imiz. Müdür bey bu sinemaya hiçbir güvenliğin girmeyeceğini söyledi. Burası bizim safe zone'umuz.
Vallahi. Tamam.
Ama dışarıdayken gizli olmamız lazım. Tamam hadi gel gidelim.
Say that you love me.
Popcorn alacağız. Ben çok pis susadım ve kola zero istiyorum. Oğlum bunun neresi? Korku evine mi geldik?
Bak sesler geliyor dedim sana.
Oğlum burası çok korkunç gece.
Bak bağırarak konuşma, sesin yankı yapıyor.
Ama benim sesim bu kadar ya.
Gebertirim seni bak.
Yeter lan, o güvenlik gelirse de derim ki kardeşim ne var, otur takılıyoruz işte. Ne yaptık? Oha, opera gibi eski zamanlardaki.
İşte buraya diyor, buraya çıkmaya çalışıyordum.
Oğlum bu ne lan?
Buraya gir, tamam mı? on saniye say. Tamam mı?
Arkadaşlarıma olan güvenimi görmüşsünüzdür umarım.
<laughs> Gir hadi. on saniye say ama biz duyalım, fısıldayarak say.
Bir.
Ne yaptığını zannediyorsun sen? Aa, şuralara girelim. Ne yazıyor lan orada?
Burası bir şey kokuyor. Mert buraya gel, çıkalım buradan.
Dur bir şey olmadı daha.
Bak buraya gel. Elleme. Mert. Seni Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah.
Buraya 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 ben buraya.
Dur gel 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 gel.
Aynı yere çıktık gerizekalı.
Senin Allah belanı versin. Bir de oraya girmiş.
Ben ne bileyim öyle öteceğini.
Zekalı.
Öter yazmıyor ki orada.
Buraya inmemiz lazım şu an.
Ben yaşlı amcalar gibi sürekli nefes nefese bir yere koşturuyorum Feride. Biz sadece bir yerlerden geçiyoruz, hiçbir anlamıyorum.
Yavaş bas, seni geberteceğim zaten.
Ben küstüm, gelmiyorum gizlice saklanmaya.
Gelme. Gelme. Defol git, daha iyi ol. Hmm.
Hmm. Hmm.
Burcu bir şey diyeyim mi? O ses.
Küstüm dedim, niye beni beklemedin? Burada mı, yukarıda mı? Burada. Feride geçsene kapıyı. Güvenlik de geldi, güvenlik geldi. Güvenlik çeksene Blue'dan. Blue'dan güvenlik. Ama gitti herhalde. Buraya gel, buraya gel. Çantalar nerede?
Orada.
Tamam sen gel, sen gel. Eğer bu adama yakalanırsak gel. Adam dedi ki o an haberi olmadığı için size bir şeyler çek, job bob çekebilir. Kaçın dedi. Biz söylemediğimiz için böyle tedbirler alabilir dedi.
O çeneni kapat o zaman.
Eğer o job gelirse ben hemen çekil, tamam ben böyle yapacağım. Tamam mı?
O ne?
Onu püskürteceğim.
Defol yürü.
Hiç kimse benim şiddet içerikli bir adam olduğuma inanmıyor. Asıl haberi olması gereken adamın haberi var.
Susana.
Adam bizi yakalarsa şey diyeceğiz.
Kaçıyorsun.
Hep sizin kapıyı çalıp kaçıyorlar, biz değiliz.
Ama ben de bir şey var sandım. Gel. Gel.
Al.
Tamam. Tamam.
Vallahi girme. Bu daha deminki taklada galiba bel fıtığım attı.
Burada. Burada popcorn yok.
Çok kötü sırtım vurmuşum gerçekten.
Evet. Savaş başlasın. Sus.
Açılmıyor bu kapı. Bir açılıyormuş. Bence bizi duyacaklar burada. Kapı aç. Neyse gel. Gel gel. Popcorn yok ama popcorn istiyordum ben.
Senin popcorn.
Gece gizlice sinemaya girdik, popcorn alamadık. Ben şimdi sinema izleyeceğiz birazdan. Onu nasıl izleyeceğiz? Kadınlar tuvaleti ama nasıl gireceğim? Kayıtta.
Gireceksin, ben erkeklere girdim.
Ben girmem, ben girmem, ben girmem, ben girmem. Ben girmem, ben girmem, ben girmem.
Bak, burnuna çek burayı, burnuna çek, ne kadar temiz kokuyor.
Oh. <laughs>
Sen nasıl, sen erkekler tuvaletinin kokusunun farkında mısın Tuğçe?
Beni çıkartın buradan, ben buraya çıkartın beni buradan.
Daha çok dikkat çekiyorsun, daha çok dikkat çekiyorsun.
Yok yok. Ben de kapıyı indir, kapıyı. Nasıl yok, biz o kadar boşuna yapacağız. Gel erkeklere gel sen.
Bak biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Feride orada kal. Burası gerçekten çok kötü kokuyor. Feride, Feride, Feride yürü. Yürü yürü Feride. Buraya koş, burada, burada, burada. Gelsene oğlum. Sen bu iki bir üçüncüsün, bunu unutma. <laughs> Görüntü diyorsun. Hani adam seni bulursa, coplarsa Yiğit'e ne derim?
O ayakkabılarını çıkart, video öyle devam edeceksin.
Ne konu nasıl yine buraya geldi bir günde bir şey geçirme videosu gibi.
Tuğçe farkında mısın nasıl yere tok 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 basıyor?
Sen kaç kiloyum ben farkında mısın? bir doksan doksan kilo adamım.
Buraya basacaksın parmak ucuna. Kanka benim, benim ayakkabımdan ses çıkmıyor.
Tamam al. Al al.
Evet.
Tamam hadi böyle. Hadi oturalım ya. Şimdi çantamdan abur cubur getirmiştim ama popcorn almadım yanıma, burada vardır diye.
Ben sana tek bir soru sormak istiyorum.
Bu rahatlık nereden geliyor acaba? Gel öne gel. Biz niye bomboş sinemada gittik en arkaya?
Ya sen s*** mısın? En önden izlenir misin ama?
Miyopsun sen, miyop.
Tamam böyle izlerim.
Hayır gel, ben bilet aldım özel bize.
En önden çok yakın oluyor.
Hayır hayır ben koydum oraya bak.
Kanka böyle bakacağız en önden.
Ya ben oradan izlemek istiyorum.
Bak şu an böyle bakıyorum.
Burası benim sinema salonum ya.
Bak şimdi benim ağzımı bozdurma.
Ya. Mert.
Yemin ederim kilo verdim. Ve ben ayakkabısız geziyorum. Sen niye gezmiyorsun?
Sen ses çıkarıyorsun, ben çıkarmıyorum.
Ver kırmızıyı ben giyeceğim.
Al.
Sırılsıklam oldum. Bir daha böyle video çekersem <laughs> ama eğer yüz bin like. <laughs> Çantamın içinde neler var challenge çekelim gel. Bir adet suyumuz. Oğlum.
Bir saattir böyle bir şeyimiz var.
Biz niye ne yaptık? Ben bir de ben hazırladım.
Al.
Deprem çantamı getirmişim yanlışlıkla.
Tut şunu kalede.
Oğlum ben neler almışım? Bu kadar parayı niye harcıyoruz biz?
Ay.
Bir şey diyeceğim. O zaman bunları paylaşalım. Kendimize bir alan yapalım.
Paylaşacağız zaten Mert.
Tamam.
Oy.
O zaman filmi başlatsın Yiğit.
Hı?
Arkadaşlar şu an Yiğit sinema odasında bizden haber bekliyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa film başlıyor, film başlıyor.
Bir dakika.
Dur, dur.
Durduralım, durduralım.
O zaman durduramayız.
Durduralım. Biz niye sinema salonunda koltukta izliyoruz ki? Şuraya battaniyemizi koyup orada izleyelim.
Hayır hayır gel. İzle izle.
Orada izleyelim.
Hayır tamam az izleyelim geçeriz. Sürpriz! Gelecekteki ben, ne haber? Anne bak sinemaya çıktım. Böyle bir imkanım varken size böyle bir sürpriz yapmak istedim. Ufak da olsa bir sürpriz. Şimdi koltuklarınızın altına bakın.
Koltuklarımızın altına. Aa, Mert.
Ya ne kadar ya bu dünkü ben. Ben yapmadım ki, o yapmış. Salak ya.
Dünkü senle bugünkü sen aynı değil mi?
Ya kaka. Evet işte çok şey oldu işte.
<laughs> Oha, hiç beklemiyordum mal.
Salak kız.
Ben film izleyeceğiz diye bekliyordum bu arada.
Film yok ya. Ona param yetmedi. <laughs> Yiğit bu kadar ayarlayabildi.
Tamam, o zaman seninle bir şey yapalım. Tut bunu.
Artık sahneye gidebiliriz bu arada.
Evet, gel benimle. Ondan göndermedin beni değil mi? Öküz.
Evet.
Bir, iki, üç.
Feride, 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 Feride sadece tezahürat.
Dur kanka şöyle. <laughs>
Hayır. Sahneye atladım, sahneye atladım. Feride.
Güvenlik.
Güvenlikte mi triggerlanıyorum?
Tamam. Kanka bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Biz buraya kamp alanı yapalım. Ya küçükken sandalyelerden çadır yapardık. Ay benim çok uykum geldi.
Ama bak hiç kimse de kalmadı yanımda. Mert bak. Mert ekrana bak.
Ya bak bizi prodüksiyonla çekti Tuğçe.
Bak. Tavşan yapılıyordu böyle. Nasıl oluyordu?
Gel o zaman ben bir şey izlemeden yemek yiyeyim. Aha ben yapabiliyorum tavşan.
Benzemiyor.
Benziyor. Bu da kelebenk. Kelebenk.
Ya kanka bütün ekranı sen kaplıyorsun.
Dur bir kızı yerleştireyim, açayım be. Ya bütün ekranı sen kaplıyorsun, benim örtün dışında yiyorum ben.
Tamam sensin özelsin, zora gelmeyen kendine gelsin.
Ya o karavanda olmak asla istemezdim. <laughs> Bu, bu üç kızın yanında ben de olduğumu düşün.
Neden?
Parpal etti.
Ama videonun sonunda dedim. Bir sonraki videoda dedim Mert.
Hı?
Bir sonraki videoda beş kişi olacağız dedim. Mertoş ve Amoş gelecek dedim.
Hmm, bütün kızlar toplanacağız yani.
Bir sonrakine seni çağırayım.
Hmm. Beşli işte Amuşe, ben Moşe, Mert Moşe.
Ben eşyalarımı almaya gidiyorum.
Bak.
Geliyor musun? Çiçeğimi de alıyorum.
Gece ya nereye gidiyorsun? Gidemezsin, kapıları kilitledim.
Suyumu da ver.
Gel gel, gidemezsin. Alo.
Mert yürü.
Ben kalacağım burada.
Hadi artık yürü, saat bire geliyor. Uykum geldi. <laughs>
Ben gelemiyorum, gelemiyorum.
Mert. Mert. Yürü.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz tabii aptal. Al. Ben gidiyorum. Geliyorsan gel. Tuğçe çık, Tuğçe. Tuğçe çık, ne yapacağız? Kolu yok. Kolu yok. Madem biliyorsun hepsini yapacağım buraya gel. Nasıl buldun sen o kapıyı?
Vallahi bakarken aradım dedim açıldı.
Mert nerede? O da mı oradan çıkacak? Burada bekleyelim.
Sen kapıya tıkladığında duydun mu onun sesini?
Biri çıkıyor.
Allah alacağım alacağım. Allah. Nereye gittiniz, beni içeride bıraktınız?
Oğlum adam sizin peşinizden geldi ya.
Vallahi.
Adam sizin peşinizden geldi. Ben, siz, adam ben koştum dışarı.
Ayakkabılarını giy, ayakkabılarını.
Geri girmemiz lazım. Gece orada geçireceğiz.
Ya s**k mısın sen?
Vallahi küserim sana.
Geri giremeyiz.
<laughs> Oğlum burası neresi burası? Neyse ben o zaman burada bir gece geçireceğim.
Gel şuraya gidelim, gel.
Dur bir ayakkabımı giyeyim.
Gel buraya.
Saatlerdir ayakkabısız. Taksim sokaklarında ayakkabısız geziyorum.
Gerizekalı nasıl toplamış ya şeyi?
Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Yakalanmadan bitirebildik. İlk defa olan bir şey sanırım bu. Yakalanmadan bu challenge'ı bitirdik. Girdik ve çıktık. Bir girişimiz vardı, bir de çıkışımız vardı ayol.
Gerçekten öyle oldu bu arada.
Gerçekten beni ama o hızlı koşuşun güvenilmez bir adam olduğunu ben anladım sıkıntıda. Sen önünden Tuğçe sen Ece. Şok oldum ikinizin yanında gidince.
Ne yapsın kız? Asıl Tuğçe için sıkıntı. Elinde kocaman kamera var kızın.
Harbi.
Hadi seni alsalar bir şey olmazdı.
O Yiğit'in bütün parmaklarını kıracağım ben şimdi o gelsin.
<laughs> Allah Allah.
Neyse arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer daha fazla bu tarzda video istiyorsanız video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Güzeldi değil mi? O zaman arkadaşlarımız da yorumlara yazsın bu abla.
Evet.
Oğlum ne güzel bir yer lan bura.